El-Muktedir, gücü yetmek, ölçüyle yapmak, planlamak manalarındaki kadr, kudret kökünden türemiş bir sıfat olup, gücü yettiği fiilen sabit olan demektir. Aynı kökten gelen kelimelerin harfleri arttıkça manaları da güçlenir. Her şeye gücü yeten, kuvvet ve iktidar sahipleri üzerinde sulta kuran, istediği gibi tasarruf eden, kuvvet ve kudreti altında esir ve mahkum etmeye muktedir olan. Büyük velilerden merhum Hacı Bayram Veli'nin virdi olduğu söylenmektedir. Gönül kazanmak için çok etkilidir. Muktedir esmasında doğru algı ve anlayışa sahip olan insanlar işlerinde başarılı olurlar. Geçmişte yapamadıkları işlerin üzüntüsünü taşımadan yargısız bir şekilde ana odaklanabilir, dikkatlerini toplarlar. Ümitlerini yitirmezler. Saygınlık kazanabilir, sever ve sevilirler. Sözü, sohbetleri dinlenir. Hacı Bayram Veli gibi gönülleri fethederler. Mars esmalarından olan El-Muktedir'in ebced değeri 744, kodu 6'dır. Kod 2 ve 4'ler cemal etki alır, tefrit hal sergiler. Kod 7 ve 9'lar celal etki alır, ifrat haller sergiler. Kod 2 ve 4'ler bir işe başlama ve devam ettirme gücü bulamaz. Güvensiz olur ve ayakları sağlam basmaz. Başarısızlık onlarda yıkıma ve ümitsizliğe sebep olur, üzülürler. Güçsüzlük, zayıflık, zahmet, yorgunluk algıları çok olur. Kod 7 ve 9'lar güçlerini, hırslarını kontrol edemezlerse kabalaşabilir, egoist, hükmedici davranabilirler. Ahlaki değerlere sahip değillerse başarı ve yenme adına önlerinde engel tanımayıp hırslı, hiddetli, haince, açgözlü ve maddeye tutkun davranabilirler. Sonuçta bu duygular kendilerini hasta eder. İtidaller ve erdemler, inanç ve iman muktedir esmasında da oldukça öne çıkar. Mesela muktedir olan birine tevazu, İsar çok yakışacaktır. Zayıf olana da rüşt ve cesareti tavsiye edebiliriz.